Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişinin seninle ilgili gelecek planları neler? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel, pozitif e, yorum ve dileklerinizle totem oluşturabilirsiniz. Aklınızdaki kişide bir şeyleri geride bırakma düşüncesi hakim. Yani geçmişte unutulamayan, yaşanmış bazı olaylar ve durumlar var ve bu durumları geride bırakma isteği var. Çünkü birçok şey yıkım döküm olsa da hala da içinde az da olsa umut kırıntıları o var. Böyle görünüyor. Hala o umudunu tamamen yitirmemiş. Umutlu görünüyor. Size karşı şefkatli, sevecen bir aşk duygusu içerisindeymiş daha önceden. Bu bazı yaşanmış olumsuz durumlar neticesinde bu aşkını, sevgisini gösteremez duruma girmiş. Çünkü aklını kurcalayan olumsuz geçmişte takılı kaldığı durumlar olmuş. Fakat bunları geride bırakıp size karşı tekrardan böyle kesin bir şekilde, tutkuyla, hızlı bir şekilde bir atılımda bulunma, size bir teklifle gelme isteği hakim. Çünkü geçmişteki o yaşadığınız şefkatli, güzel, temiz aşkı özlemiş. Öyle görünüyor.